Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz. Merhaba, ben bugün temizlik görevlisiyim. Çağrı gelirse gidip oradaki çöpleri alacağım. Ben temizliği çok seviyorum. Bak, ilk çağrı geldi. Bakalım kim çağırıyor? Hı hı. Hı hı, tamam. Hemen geliyorum. Hmm, ağacın altına çöp bırakmışlar. Bu çok yanlış bir hareket. Neyse, şimdi onu çöp kamyonumuza yükleyeceğiz. El arabası doldu. Şimdi o çöpleri kamyona boşaltacağım. Burayı tertemiz ettik. Şimdiki el arabasını da çöp kamyonuna dökeceğim. Daha sonra merkeze gidebiliriz. Çöp kamyonu, hadi sen çöpü boşalt. Daha sonra merkezde görüşelim. Malzemelerimizi aracımıza yükleyebiliriz. Ha, bu da ne böyle? Buraya çöp atılması çok yanlış. Şimdi ne yapacağım ben? Buldum. Büyük çöp kamyonuyla alabilirim. Merhaba büyük çöp kamyonu. Hadi bize yardım et. İşte çöpleri bu çöp kovasına dolduracağım. Daha sonra da büyük çöp kamyonuna boşaltacağım. Sarı oyun hamuru çöpleri beni gerçekten yordu. Ve temizlemem gereken daha yedi farklı oyun hamuru var.
Çöp kovamız doldu. Şimdi onu kamyona boşaltacağım.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo.
Kovamız yeniden doldu. Şimdi onu tekrardan çöp kamyonunun içine dökeceğim.
Ooh ooh, cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo.
Çöp kamyonu, artık çöpleri dökmeye gidebilirsin. Ben de buraya çöp kovasını koyuyorum. Kimse bir daha çevreye çöp atmasın. Sen çevreye çöp atmıyorsun değil mi? Aferin. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.